Rutin bir jinekolojik muayene, spekulum ile rahim ağzı ve vajinanın değerlendirilmesi, bir manuel pelvik muayene ile rahim ve çevre dokuların, adnekslerin değerlendirilmesi ile ultrason ile görüntüsel olarak değerlendirmeyi içerir. Bunlardan aslına bakarsanız ultrason temel bir jinekolojik muayene için elzem değildir. Ancak son zamanlarda yaygınlaşmasıyla bimanuel pelvik muayenenin bir yerde yerini almış diyebiliriz. Bimanuel pelvik muayene dediğimiz bir elimiz hastanın vajeninde, bir elimiz pelviste, karın üzerinde rahmi ve çevre dokuları palpe etmeye çalıştığımız muayenede rahimde ya da rahim ağzında yer alan miyom, kitle, yumurtalıklarda yer alan kist gibi oluşumların tespitini yapmaya çalışırken son zamanlarda tabii yaygınlaşarak kullanımımıza girmesiyle ultrason bu bimanuel pelvik muayenenin yerini aldı diyebiliriz. Bu üç değerlendirmeyi içerir rutin bir jinekolojik muayene. Spekulum muayenesinde herhangi bir rahim ağzından sürüntü alabiliriz kanser taramasını. Bir akıntı vesaire semptomu varsa ona yönelik kültürlerimizi alabiliriz. Ultrasonla görüntüsel olarak rahim ve yumurtalıkları değerlendirerek muayenemizi tamamlarız.